Merhaba arkadaşlar, bugün Simon oynayacağız. Doğan'a söyleyeceğim. Doğan. Doğan. Doğan.
Ne oldu?
Gel gel.
Geldim.
Bugün Simon diyor ki oynayacağız. Otur yere atla. Şimdi ee, polis yerine oraya git. Gidiyor ya. Allah'ım gidiyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak daha oyunun kuralını anlatmadım bak. Şimdi ne olacak biliyor musun?
Hı.
Şimdi ben polis karakoluna git dedim ya.
Hı.
Gitmeyeceksin ama Simon diyor ki polis karakoluna polis karakoluna git. O zaman gidebilirsin. Simon diyor ki polis karakoluna git. Polis karakoluna git.
Gidiyorum hadi.
Simon diyor ki polis karakoluna git. Aa, siz yine mi geldiniz lan? Tamam. Bu görev başarılı. Simon diyor ki hastanenin oraya git. Evet, hadi bakalım. Hastane orada değil. Hastane burada. Hastane şurada. Arkadaşlar bu arada şehrimiz nasıl bakın. Sinema var. Doğan'ın evi benim evim. Belediye falan falan neyse. Tamam, bu görev de başarılı. Ee, bizim eski eve git. Yo, benim evime git. Simon diyor ki yani benim evime git. Tamam. Bu görev de başarılı. Simon diyor ki e, Doğan'ın evine git. Bakalım gidecek mi? Tamam, bu görev de başarılı lan. A yüz bire git. Bakalım gidecek mi enayi gibi. Giderse kaybeder. Ve gitti. <laughs> Kaybetti.
Ne?
Tamam hadi sana bir hak daha veriyorum. Niye biliyor musun? Ben normal dedim ya. Bak normal dersen mesela A yüz bire git dedim ya.
Hı.
Gitmeyeceksin ama Simon diyor ki desem gideceksin. Böyle yani oyun kuralı. Simon diyor ki lokantaya git. Lokanta orada değil. Lokanta şurada bak. Arkadaşlar lokantamıza bakın be. Evet geldin lokantaya. Gel. Gel. Tamam, bu görev de başarılı.
O zaman sen şöyle diyeyim, sen anla diye. Simon demiyor ki sinemaya git. Tamam, gitmedi sinemaya. Aferin. Çok iyi. Simon, Simon diyor ki A V M'ye git. Çok iyisin Doğan. Çok iyi gidiyorsun. Bekle Doğan, ben de geleceğim. Tamam, bu görev de başarılı. Başka ne kaldı? Simon demiyor ki camiye git. Demiyor ki dedim. İnşallah gitmez. Gitmedi be, yes. Lan Doğan kaybedersin gidersin. Gitmedi, tamam, aferin.
Yes go. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen. Ee, Simon diyor ki en üst kata git binanın. Daha ne kaldı ki? Yes.
Acayip için. Kanki burayı ne zaman yapacağız? Binanın içini.
Nereye? Yaparız kanka. Ee, Simon diyor ki belediye binasına git. Belediye binasını da görelim ya. Neredesin lan? Gidiyor mu bu? Gitti mi? Heh, gidiyor, tamam. Arkadaşlar ne videosu gelmesini istiyorsunuz? Biz Doğan'la çekelim değil mi Doğan? Doğan sen değil mi? Siz yazın. Abi saklambaç çekin, körebe çekin, şey çekin. Öyle videolar çekin. Veya Scary Teacher falan sizi yakalasın. Öyle videolar değil. Biz de çekelim. Aferin Doğan. Bunu da bilin. Ee, son bir yere daha gezdireceğim. Simon diyor ki okula git.
Merhaba çocuklar.
Merhaba abi. Abi bizim öğretmen niye gelmiyor ya?
Oğlum öğretmeniniz miyim lan?
<laughs> Simon diyor ki e, bizim en eski evimize git. En eski evimizi bilmiyorsa gösterelim. Gidiyorum. Aynen öyle gitti. Aferin. Simon diyor ki e, bankaya git. Bak gel. Bak. Evet, oraya da gitti. Bir, bankaya da gitti. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz de Don.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olsunlar mı?
Kanala abone, abone ve o... Dur ben de geleyim kanki. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi bakalım.